Selamünaleyküm arkadaşlar, ben geldim yine ben yepyeni bir programla. Kızılcık Şerbeti sevenler bakalım yeni sezonda neler olacak. Videoya geçmeden önce mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kızılcık Şerbeti oyuncuları Ağustos ayında son günlerde sete çıkmayı planlıyor. Büyük ihtimalle Eylül ayında üç ya dördüncü haftasında yeni sezon birinci bölümü izleyeceğiz. Zaten yaz dizisi yok. Bana kalırsa başlama takvimi daha erken olurdu. Kızıl Kızılcık Şerbeti dizisini yeni sezon en iddialı dizi olarak hazırlanıyor. Girip çıkan oyuncular yepyeni bir düzen göreceğiz. Bir başta alışmak yeni karakterlere çok zor olacak ama daha sonra çok yeni karakterleri çok seveceğiz. Dizinin yeni sezonunda yine yeni bir karmaşa hakim olacak. Doğa'nın bir türlü doğru ilişkiyi bulamaması ve sonrası üzülmesi, aynı şekilde Nursema'nın da ilişki konusunda zayıf olması, bütün bunların yeni sezonda göreceğiz. Nursema'ya yeni partner dahil olacak. Nursema geçen sezonda ne kadar mutlu olsa da yine başına gelmeyen kalmayacak, hayatı alt üst olacak. Nursema zaten çok zor zamanlar yaşadı ama yine yaşadıklarıyla hepimizi şok edecek. Doğa Giray'dan çok ama çok hızlı bir şekilde kurtulmasını umuyorum ama beklemiyorum. Giray ve üvey annesi Doğa'dan ne istiyorlar, amaçları ne? Bu hükümde sizin düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Doğa'ya bu konuda yine Fatih yardım edecek ve Fatih tekrardan Doğa'nın kahramanı olacak. Zaten Giray'ın kötü karakter çıkmasından sonra senaristler Fatih ve Doğa'nın bir arada olduklarını istiyorlar. Fatih ve Doğa'nın aşkı yeniden başlıyor. Bu sefer Ünal ailesi Doğa'nın üzerine düşecek ve hiçbir şekilde kötü bir muamelede bulunmayacaklar. Gelelim Fatih'in başındaki belaya, yani Görkem. Görkem konusunu çok bilirsiniz ama eğer kendisi düştüğünü söylesem bir sürü daha dizide kalacak. Ama sonrasında çıkacak. Yani Görkem sezon finalına kadar kalacak düşünüyorum. Görkem'in çıkmasını beklerken Çıkan isim Alev oldu. Hepimiz Alev karakterini çok seviyorduk ama ben biliyorum ki bir süre sonra Alev diziyle tekrar anlaşacak ve diziye tekrar dönecek. Aslında Alev bebek kucağında Ünal ailesinin karşına çıkması hiç fena değil. Ömer ve Kıvılcım aşkı başlayacak olsa da bu ikilini iki farklı kişiyle göreceğiz. Durum biraz karışık olacak çünkü Kıvılcım'ın kuzeni Ömer'in yakını olabilir. Yani ki arkadaşlar, kimin eli kimin cebinde dizide hiç belli değil. Yeni sezonda sizlerle görüşmek üzere. Tamamdır arkadaşlar, benden bu kadar. Gelecek videoya kadar hoşça kalın.
Yeah!